Ve size bir türkü söylemek istiyorum. Sen bu kurtlar sofrasından kalkamazsın. Belki tanıyorsunuzdur.
Sen bu kurtlar sofrasından çıkamazsan ona yanarım. Şerefli bayrağı buruca dikemezsen ona yanarım. Sen bu kurtlar sofrasından çıkamazsan ona yanarım. Şerefli bayrağı buruca dikemezsen ona yanarım. Oy yiğidim, oy civanım, tüketme umutlarını, zalimlerin tahtlarını yıkamazsan ona yanarım. Oy yiğidim, oy civanım, tüketme umutlarını, zalimlerin tahtlarını yıkamazsan ona yanarım. Bu bir halkın davasıdır, mazlumların duasıdır ve bir elif sevdasıdır. Çekemezsen ona yanarım. Bu bir halkın kavgasıdır, mazlumların duasıdır ve bir elif sevdasıdır. Çekemezsen ona yanarım. Oy yiğidim, oy civanım, tüketme umutlarını, zalimlerin tahtlarını yıkamazsan ona yanarım. Oy yiğidim, oy civanım, tüketme umutlarını, zalimlerin tahtlarını yıkamazsan ona yanarım.